Oradan geçebileceğiz mi acaba?
Benden gelmediği geri. Daha açık.
Şey gibi, Elbram gibi şey yaparız abi. Budusun seyredi var ya, makasla kesiyor telleri. Öf.
Kokuya.
Kokuya bak abi. Mis mis. Selin kolonyası gibi değil mi abi?
Abi.
Nereye geldik bugün?
Bir karının yanına giderken bundan sürün git abi. Çok güzel kokar.
Evet abi. Bir yıl sonra Kurban Pazarı'na geldik yine.
Alttan açmışlar görüyor musun?
Kesmişler abi teli.
Bizi sağlam eşek siki de yanım.
Abi eğilerek geçeceğiz buradan.
Donunu dikkat et.
Allah. Geç abi. Geçtin mi abi? Bir o var. Başka var mı?
Abi köftenin içine kadar şahane oluyor.
Ustam şu ne kadar şu?
Şu mu?
Boynuzu.
23 diyoruz ama. Bak şu var abi ölse. Orta rahat.
Bu ne kadar? Şu karagaş?
25 diyor abi.
25.
Evet.
Bunlar toplu galiba değil mi?
15 aylık kuzu. Yani toplu.
Yaşını geçmiş.
Ası kuzu ya.
Tokluya dayanmış.
Aynen. 15 aylık bunlar.
Şu ne kadar şu?
Hangisi? Şu mu?
Evet.
20 lira bu. Hadi sen alıyorsun. Kaç alalım?
Ben vermeyeyim, gel.
O ne kadar?
O da aynı. Kaç alalım?
Neyse bir dolaşalım abi. Ha.
Ben kendim böyle aldım.
Aman abi, baba unutma, saman alacağız. Bak bir. Gençler şurada var mesela.
Ramazan'ın yerine geldik.
Ramazan aşağıda değil mi? O aşağıda ya. Ne?
Nereye gelmiş görmüş getirmiş. Ben bilemem.
ML aşağıda. Burada değil.
Burası aşağısı zaten.
Fiyatı pişirelim. Bir bakalım. Fiyatı 30'un onu buluruz. Gereken alırız.
Gençler abi.
Önünden geçen şu İrez'den.
İkisi mi?
O alacağız biz. Şu mesela şu.
18 lira o.
Ne kadar?
18.
Tamam. Şu ne kadar? Şu.
21 abi.
Efendim?
21.
Şu ne kadar? Yarım boynuz.
Şu mu?
Evet.
Bu da 20 lira abi.
Tam boynuz.
Aynı mal abi bunlar.
Bunlar kaç aylık?
1,5 yaşında.
Efendim?
1,5.
Ya 15 aylık. Öyle mi dedin ya?
Fazla fazla.
Yaşını geç ya işte yaşını geç. 15 16 evet. Doğru söylüyor. Gel bakalım.
Hadi asıl güzel. Tamam bir dolaşalım abi.
Nasıl Ayhan amca durum?
Ya fazla şöyle yer onlar. İlk evde böyle 15 tane bu kadar vardı. Hani orada sorduğumuz 15 dediler bir tane şey.
Şunun kenarında apse var. Bunu biraz daha ucuza vereceğim. Ama
Kaç para istiyor? Kaç para istiyor?
14 lira para istiyorum abi ama hepsinden daha iyi. Kantarda çek.
Canlı 55 kilo gelir mi?
Gelir abi. Kantar var.
Hiçbir şey yok. Hepsini sen
Abi 200 aldı. Onun kenarında apse var. Millet bir şey değil.
Oraya varalım. Eğer orada olursa,
Buyurun buyurun buyurun. Geçtiğini yapsın bakın.
Maşallah maşallah dayı.
Bakın.
Buraya gel.
Neyse o yana gidelim. Kameraman o tarafa çeviriyor abi.
Gel abi gel.
Abi Sadık Bey yeni üyemiz. Yani geçen sene
Buyurun abiler, ip var, su var. Ekibe yeni katıldık abi.
Nasıl?
Ekibe yeni katıldık.
Evet.
Hoş geldin abi.
Kurban ekibi.
Sağlığımız olduğu sürece hep beraber keseriz abi.
İnşallah abi, inşallah.
Elmalı Antalya. Burası da Elmalı.
Evet.
Ramazan'ın yanına varacağız abi.
Şu kabak ne kadar abi şu bak. Bu yana bakıyor bak. Evet.
19 lira.
Şu ince mal ne kadar şu boynuzlu?
18 lira.
Buyur dayı haydi. Kalmasın.
14 liradan başlıyor abi.
14'ten başlıyor buyurun. Numarayı bulduklarını satalım.
97 kaç para? 97 öyle ne yapayım?
Abi mala bak, sırtına bak.
Ramazan'ın yanına gidelim biz. Bir dolaşalım.
Mehmet amcan, Ramazan, Mehmet Ambarcı.
Mehmet Ambarcı amca.
Ha, Ramazan Ambarcı'nın babası. M2, M5'te.
Yıllarca.
Her sene aynı yerdeler.
Evet.
Hoş geldin Mehmet abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun kardeşim.
Hayırlı pazar inşallah.
Cümlemize, cümlemize Cenab-ı Allah hayırlı, bereketli kazançlar sağlasın.
Amin, amin inşallah. Allah hayırlı müşteri versin.
Amin. Amin.
İlyas seçiyor mu İlyas?
Seçiyorum, seçiyorum.
Canlı yayındasın bak İlyas.
Evet. Canlı yayın M5'te devam ediyor.
Ayhan Bey hiç görüşmüyor, konuşmuyorsun.
Abi ben sustum.
Bir de Ayhan abi.
Ya benim büyüklerim varken beni halt etmek
Allah.
Allah razı olsun bak.
düşmez abi.
Ya, büyüklere saygı her zaman güzeldir.
Aynen aynen.
Güzeldir.
Veysel abi varken bize laf düşmez.
Aynen. Ya şimdi bizim ticaretlere öyledir bak. Şimdi bir arkadaşımız gelir. Şu 26 liralık mala der ki 24 lira olacak dedim, vallahi konuşamazsın. Pazarlık bile yapamazsın. Hemen tamam hayrını gör eder. Senin namına tokalaşır adamla iş biter. Sen konuşamazsın yani. Bu ticaret böyle.
Evet.
Onun için büyükler tabii öncelik var. Büyüklerde saygı var.
Olması gerek abi, yoksa biter de insanlık kalmaz.
İnsanlık biter ya.
Ben geçen
Ramazan abi hoş geldin.
Herkesin bayramını tebrik ediyorum şimdiden. Hoş geldiniz.
Cümleten.
Antalya Korkuteli'nden.
Allah'ım herkese gönlüne göre versin. Herkese.
Amin. Amin.
Hoş geldiniz. Kaç tane buldunuz amca? Kaç tane ayarladın? 4 tane.
Ama az önceki bak bu.
Nasıl?
Yavaş yavaş böyle yürü bakalım.
Kuzular
İyi gari öyle iyi iyi.
Ramazan.
Ayağımı alırsın yani.
İyi dediler mi? Sen iyi diyorsun.
Ben duymadım bir şey. Ben konunun dışındayım.
13, 13, 13,5 dediler.
Abi.
Tamam mı?
Bak ikisi alıştı. Tamam. İkisi alıştı. Tamam abi. Veriyorsa verecek abi.
Hocam.
Ben de düz olsun diyorum, 14 olsun diyorum. 14, 14 dedi.
Ya 4 tane, 4 tane daha alacağız. Sen tamam daha rampayı çıkmadık daha zor.
Ya onu ne sürüyorsun Ramazan var ya.
Hayır bir dakika bak.
Dayıcım dur. Amca bak.
Koca baştan mı geçtiniz siz?
Ha?
Yok ya, yok ya. Koca
Ama kuyruk istemiyor.
Tamam, tamamına 14 dayı tamam.
Hüseyin.
Tamam.
Has ve has görüyoruz biz ne koca başı başı ya.
14, 14 tamam.
Yörük olsun.
Sıkıntı yok. Sizin dediğiniz gibi olsun.
Orta Asya'dan gelen yörüklerden iyisin abi ya sen ne diyorsun ya?
Senin dediğin gibi olsun.
Yörükşenli olmuyor mu Korkuteli?
Biz taş devrinden geldik.
Yörükşenli olmuyor mu?
Yörük şenliği yapmıyoruz biz ya.
Neden?
Yozdeş de bizim orada. Yörükler Yozdeşik yani. Yörükler Yozdeşik.
Ramazan.
Heh.
Tamam. Var kuzu.
Geçen sene aldım.
60'ar kiloluk kuzular var abi.
70 kilo, 80 kilo.
70 olmaz az kuzu abi.
Geçen sene 70
Ne kadar bak, hayır ne kadar bakarsan bak. Ha böyle olur.
Geçen sene kuzular yetişti ama bu sene
Bu sene berber Ramazan kurban berber geldiği için
Sen beğen.
Sen bir de beğen ya bir tane
Abi ha işte.
Sağ olasın.
Şu kuzu ne kadar?
Bunların üçüncü bir yeri var.
Kilo var, boy var, kal var.
Senin büyüğün var, küçüğün var.
Gösteriş var.
Şu köşede mi?
Taşçı da var, taş tel var.
Hayır, asıl kuzu nerede?
Şimdi bir desteğe
Salih amca.
İşte destek
Burayı bağla.
Ben ellemeye gerek yok. Mal dolu abi. Ramazan sen şunu söyle bir.
Şuydu değil mi beni şey ettin?
Bunu bize yapalım. Babam nasıl bu bak? İyi değil mi?
İyi o ya.
İyi ya, iyi iyi.
Önemli Önemli olan sıkı olması.
İyi iyi, dolgun o ya, dolgun. Dolgun, boyu da iyi.
İyi abi.
İyi iyi, sallı.
Sallı yani.
Tamam Ramazan, bunu bana yaz.
Bu senin. Tamam.
Yazalım.
Öbür kozanın. Öbür senin.
Ben almayacağım.
Ozan almayacak, o danaya girdi onlar.
Tamam. Tamam.
Şu da olabilir bak.
Ben almayacağım abi.
Ötekinden vaz mı geçtik gari? Öteki kuzudan.
Hangisinde? Şu
Şu da olabilir. Bu da doğru bak.
Yok. Öbür mü? Öbür mü?
İyi olur.
O güzel. Çok güzel. Ötekini mi? Tamam. Olur.
Şeyler de güzel ama.
Benim ikinci senem arkadaşlarım kaçıncı senesi buradan alıyor?
Ayhan. Abi ayağını ben bir şey yapalım.
Seninki hangisi?
Tamam o baktı ikimizi bakacak ha.
Yoksa o iyi değil mi?
Sen toklu mu keseceksin Veysel amca?
Sen bir
Ha ufak ufak ben biraz ufak aldım. Evet.
Onu demedi o. Başka bir şey. O karayı demedi o.
Şu bak. Ayhan. Bak.
Ayhan.
Ayhan bak kalan senin bak.
Abi.
Ramazan nerede Ramazan?
Gitti gitti gelecek.
İyi değil mi bu?
İyi.
Bak bak utanmaza bak.
Ne yapıyor ya? LGS olmuş. LGS olmuş bunlar.
Bunlar kesilmezse bile geçmiş.
Hayır, LGS olmuş bunlar.
Veysel abi sen.
Abi, film bunlar ya.
Sor bakalım ya. Ama 24 çok değil.
Üçüncüyü bırakalım 18 yapalım o zaman.
Tamam ben tamlayacağım.
Resul abi.
10 da buçuk yapacağız.
Yaşıra.
Tamlayacağım ben sana. Toplam para tam olacak ya.
Neye buçuk yapacak?
Buçuk, 8'de buçuk yapacağız. Seninkinde buçuk yapacağız.
18.
Ona kaç diyorsun?
Ya buçuk Ya
Buçuğu bırakın abi.
Bak tamlayacağız ya.
koca baştan geçiyor bu.
He, tamam.
Bulurum ben onu. Seninkini mi çarpacağız? Bakalım dur.
Bulurum ben abi. Gözlerimi kapatsanız yine bulurum ben.
Resul abi. Ya 18 yapsın. Buçuk buçuk çekmen ya. Bırak.
19 edemeyeceğim.
Edemeyeceğim ben. Gerçekten.
Tamam 18 olsun sana ya. Ayıp ettin ya. Tamam. Gerçekten ayıp. Ya buçuğu buçuğu boş verin abi.
Tamam. Buçuğu boş ver.
Kaba tut, kaba tut.
Hayırlı olsun.
Kaba tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyur.
Hüseyin amca bacağını at, bacağını at, bacağını at.
Seninki biraz
Ulan senden kokulaşıyor o. Senin oğlan da alacak ya. İkimiz seçiyor.
Hayırlı olsun oğlum. Hayırlı uğurlu olsun. Ramazan'la 18'e anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah kanına kabul etsin.
Bağlama, bağlama.
Evet.
Bağlama, istiyorsun ben.
Bunu Ayhan amca mı getiriyorsun kapıda?
He, Ayhan amcam abi.
Beğendin mi?
Senin oğlan bak, bu muydu bizim baktığımızda?
Hangisini beğenirsin abi? Ha, hangisini söyleyeyim?
Hangisini beğeniyorsun?
Söyle. Bak bu sallı, bu sallı, o da az doldu.
Kaç kilo geliyor bunlar?
Bu etli. Aynen.
Bu sallı yalnız bak. Bu sallı.
Bundan kaç kilo gelir bu?
80 kilo abi onlar 80.
Fiyatınız
Ama iki işte bu sallı dedim.
Bak bir bu sallı.
Salları demek.
Ramazan Bak hangisini beğeniyorsun al.
Uzun uzun bu geniş.
Senin gözüne hangisi yaradı?
Vallahi bu daha güzel geldi ama.
Gözüne güzel geleni al sen, boş ver.
Ramazan sen şunu söyle. Şuna söyle.
Ona söyle, buna söyle.
Tamam bunu sal oğlum. Sal. Sal.
Ona da söyle. Aykın hangisi?
Güzel ama güzel bakmışsınız bak.
Ola arpa beslesine besledik abi.
Maşallah. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Malda hiç göbek var mı görmüyor musun sen ya? Kendini çekkin, arpa besli kendini çekkin ama beli taş gibi.
Evet, evet, evet. Çok şey maşallah.
14 bin, 14 bin arpa aldık ya. Geçen sene bizim arpaları fare yedi. Arpa kaldıramadık. Elden 14 bin arpa aldık.
Aynı. Bizim orada da aynı köyde.
Geçen sene 13,5'a aldığımız 70 kilo canlıya bugün 24 lira, 25 lira.
24, 25 demiyor. 23.
120. Para nakit.
Ben evin yolunu bulamam o zaman.
Ya şimdi bu adam düğün edecek o kadar ezmen dedik ya.
Siz beni bak eziyorsunuz, eziyorsunuz.
Ya kuzu parası o kuzu parası. 20 lira kuzu parası.
Toklu bak. Tok. Bayağı kilo.
Ramazan kaç kilo gelir Mehmet amca?
80 kilo abi.
Canlı 80 kilo.
Tartacaksan tart daha oradan tart. İstiyorsan tart.
Ya tartılı işimiz olmaz bizim. Kurban satıyoruz abi biz.
Aynen aynen.
Boş verin.
Ama canlı da 80 kiloyu basar.
80 kilo abi 80.
23 lira dayıcım. Beni ezme.
En son 21. Başka
Beni ezme.
21.
Benim gücüm o.
Beni ezme.
Benim gücüm Ramazan o.
22 lira. Hayır dayıcım. Bak
Benim gücüm o.
22 lira dayı bak.
Bak
Siz olduğunuz için 22 lira bak.
Vallahi bak benim gücüm o abi.
Sen olduğu için 22 lira dayı.
Anladım da benim gücüm 21.
Hayrını gör. Hayrını gör Ramazan.
Baba çıkar sen.
21.
Koltak çıkar.
Haydi anlaştılar.
21 anlaştık ya anlaşmasın bunu.
22 lira.
Bu olmazsa başkası olur ya dur sen.
22 lira. 22 lira abi.
Ayhan amcam dediğin gibi.
21'e veremem abi.
21. Ver ya niye vermeyecek? Geçen sene sen hep sen
Kuzu parasına olmaz.
Ya ben bak kuzuya indiriyorsunuz bak.
İndirmiyoruz bak.
İnan bak 21 liraya kuzu satıyor adam. Vallahi bak. Yemin ediyorum bak benim arkadaşım
Ya yemini bırakın. Bakın. Müslümanlık yemin, yemin etmem ben.
Ben yemin Beni kurtarmaz bak.
Doğru söz yemin istemezler.
Bu işin biter nedir dayı?
Biz yürüyüz.
Biz yürüyoruz dayı.
Abi ben cin sen yürü. Nasıl edeceğiz?
Aynı şeyde oynamaz.
Ne yapalım Ramazan?
Valla 22 oldu 22.
Bak beni, bak benim sene eziyorsun.
Ulan ben seni geçen sene hiç ezdim mi? Şu fiyat dedim, bitirdik mi bitirdik. Bu sene benim dediğim olsun.
Geçen sene bu arkadaş öldü.
Ha.
Pazarlık etme fiyatları.
Hiç pazarlık etmiyorum senden.
Evet. Geçen sene gerçekten Ayran yapmadım yani.
Ben seslenmedim.
Tamam bu sene de kardeşim 500 lira destek olamayacağız.
Beni destek olan yok, hep destek var çevremde.
Olur, Olur.
Tamam bak.
Bunun parasını 22 liradan alırım abi.
21 buçuk
Sen verirsin. Diyorsan sen verirsin. Abi sen verirsin.
Ben yedim benim işte. Ben işte orada.
Hayır hayır öyle.
Başkasının işini karışmayın.
Pazarlık
Benim iş
Başkasını benim karışmayın.
O 21,5 versin. Ben 22 lira alırım sizden.
Ben 21,5 veriyorum abi.
Ya ne diyeyim ben şimdi ya?
Bak Para hazır.
Of.
Nakit.
21,5 mazala bu ara.
Daha vereceğim.
<laughs> Daha bu yetmiyor. Mehmet abi sen ne konuşuyorsun?
Ulan ne olacak 500 lira versem öyle 500 lira.
Abi bu pazarlık işi bu sene benim dediğim oldu. Geçen sene hiç onun dediği olmadı. Şu
Tamam.
Tut tut.
Şey yap.
say.
Helalleşin bakalım.
Abi helallaşacağız tabii. Helallaşmadan olmaz zaten.
Helal olsun. Helal olsun.
Muhsin amca geçir.
Benden de helal olsun.
Tüyüne kadar helal olsun.
Zaten belli yani.
Ben biliyorum.
Hoş geldiniz biraz.
Hangisi?
Hangisini boşalttın abi?
Hepsi boşalıyor.
Abi hepsini işletme.
Bir şey olmaz ya kaçmaz bunlar.
Durum nasıl Veysel amca?
Bekle, bekle.
He?
Kaçmaz bunlar.
Alalım abi. Gerek yok.
Hayır bunlar akıllı hayvan kaçmaz bunlar. Bekle. Bekle. Siz öyle dağılın harman gibi şöyle bir. Birer metre.
Nerede dağılayım ben?
Birer metre geri.
İlla olay koşuyor. Ben Ağaçları bağladıysa.
Abi bir de mahallede koyun koşturmuyorum valla.
Ben de koşturmuyorum. Yani. Sen ters
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen ipleri ver abi.
Bir dakika, bir dakika. Kaçmaz abi bunlar kaçmaz kaçmaz.
Birini tutalım.
Mesela bunlar akıllı olur sen.
Dur oğlum.
Hoca olsun.
Oğlum ben de
Ver kafasını ver bana. Bir dakika.
Tutacaksan şunu tut. Şirin gömdük onu.
Bunun ipi nerede lan? Ha şu.
Cebinden kalmadı hadi oğlum. Koy. Ayağını ayağını ayağını.
Oo.
Çekin çekin oğlum çekin.
Çık bir çık çık. Çık çık çık.
Şöyle bir açalım. Kaçma, hayır hayır kaçma.
Bir şey olmaz ya.
Ayaküstü ayaküstü. Yasin dur.
Ayağını, ayağını. Boyunu kafasını tut.
Allah dur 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 dur.
Dur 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 açma.
Kaldırma kaldırma.
Gevşetiyorum ama öbür türlü taşlıyor.
Abi işte.
Sadık amca.
Hayır hayır bir şey olmaz. Allah. Az ileri açın bak. Az ileri. Hadi oğlum.
İleri atlasın ha.
Koyma koyma koyma.
Hangi güzeldi?
Koyma koyma koyma. Gitmez.
Beğenmedi.
Hayır açılın. Korkma korkma.
Tut tut yapma dur tut tut.
Yeni bakalım. Çek nereye kaçacaksın?
Daha karşı.
İçeri içeri.
Ben gideyim önden.
Sen gidiyorsun.
Cidden.
Her zaman bir tane elcik oluyor.
Ne oğlum?
Hadi oğlum.
Hadi.
Baba al. O sana. Tutun sen. Ben bırak. Tamam.
Bırak bırak. Öyle çekil aradan aradan.
Ama seninki
Aradan çekil. Aradan girer onlar.
Ana şu tanıdık geldi ya.
Hangisi? Hepsi aynı yer, aynı yer. Aynı fabrika.
Bizimkilere benziyor.
Uzman tanıştın.
Doğdum da doğdum da.
Hadi çek, ya çek.
Ya ileri git sen. Az ileri git. Bekle.
Ya maşallah şuna bak ya <laughs> vallahi. O hemen şey demedi. Yok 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 yok.
Bunlar dayanıyor abi.
Ey Allah'ım ya Rabbi ya.
Sadık gitme mi? Sadık gitme mi?
Yasin, aman İlyas. Ya karıştırdık hatları ya.
Baba bir de uzun atlar bir de gel.
He?
Uzun atlar da uçar.
Atlarsak girer bir
Şey yap, ipinden çek, şu çek.
Şu kabağı ver bir. Önde bu var. Şunu kabağı ver bir.
Hepsini aynadan beslemiş.
Al.
İyisin ya.
Dede o oyunu hemen tutmak istiyorum.
Ha, hadi. Yürü gari. Yürü yavrum.
Sen indi tut, indi tut. Gel.
Hadi hadi hadi.
Aman aman aman.
Ayak kıştı mı?
Yok yakışmadı da.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya aslında yürü.